İdris. Allah şurada dölek yatan itin bokunu mu yiyeceksin de babam sen taş atıyorsun? Haydi o da ceme gelseydi. Dölek yoluna gidemiyorsun babam sen. Vallahi uşak içeride çığırırım bak. Cehennem ol git şuradan. Eee gel gayrı ben itini de. Vallahi şurada taş aldım şapana bölerim senin. Daha evvel gün oğlanı it gibi ısırdın. Nasıl ısırdın sen oğlanı? Ama pazartesi günü şu okullar açılır da az yavaş o Çakır öğretmenin yanında kutuyu bir salarım az yavaş. Sana bir şeycik demiyorum. Haydi git şimdi. Töremeyesice seni. Selver bacı. Allah şu on süre giden oğluna bir şey desene ki. İdiriz İdiriz. Ne bir neyse derdi. Cemi taşlıyor, iti taşlıyor. Anam vallahi ötüyorsun töp olsun ha çayda. Hacı Mahmut bostan bekleyekene o kaynın oğlu Nuf olacak. Nufsuz kaldığım. Nuf ağrısından gidesice. Derdi yığın olacak Nuf. Beraber olun sen ikiniz. E sen bize kelek vermedin diye Hacı Mahmut'a. Basın sopayı. Senin oğlan İdris var harpadan döşünden ısır. Anam vallahi töp olsun ağır mos mor kesilmiş böyle mi olur komşu kız? Kütahya desem dönüşürler. Bu ne ki? Vallahi oğlan korkudan çay aşamıyor ki. O bir yaşı.